Kaç yaşına kadar hamile kalınabilir? Teorik olarak adet gördüğünüz sürece, yani yumurtalıklarınız çalıştığı sürece istediğiniz yaşa kadar hamile kalabilirsiniz. Ancak şunu unutmamak lazım ki bir kadınlığın doğurganlığının en yüksek olduğu yaşlar yirmi üç ile yirmi dokuz yaşları arası. Sizin hayatınızda birincil önceliğiniz anne olmaksa, doğurmaksa o zaman yaşam planınızı buna göre yapmakta fayda var. Çünkü yaş ilerledikçe yumurtlama kapasitesi azalır. Yumurtlamanız düzgün olsa bile, düzenli adet görseniz bile yaş ilerledikçe yumurtalıkların daha sağlıksız olma ve dolayısıyla gebelik oluşma şansı azalacaktır. Onun için bu bilgiyi dikkate alarak lütfen yaşamınızı planlayın. Çokça kadın görüyorum. kırk yaşında, işte beş yıllık evli, hayatında başka şeyleri öncelemiş, çocuk da istemiş bir taraftan ama korunmuş. kırk yaşına geldiğinde gebelikle ilgili pek çok prosedür, pek çok tedavi protokolleriyle meşgul olmakta. Yine çokça görüyorum, otuz beş yaşında evlenmiş diyelim, on yıl korunmuş, kırk beş yaşında ufak bir adet değişiklikleri başladığında menopoza mı giriyorum? Acaba anne olamaz mıyım? Acaba doğuramaz mıyım? Sonuç itibariyle kırk beşten sonra adet düzensizlikleri tabii ki menopoz öncesi düzensizlikler olabilir. kırk yedi yaşındaki bir adet düzensizliğinizde hala çocuk düşünüyorsanız menopoza mı giriyorum telaşı gerçekten çok anlamsızlaşıyor. Çünkü biyolojik ritimde bu yaşlarda vücudun artık overlerin çalışmaması ve menopoz döneminin başlaması çok doğal bir süreç. Şunu unutmamak lazım. Yaş ilerledikçe gebelik şansı azalacaktır. Hayata biraz şu bakış açısıyla da bakmak lazım. Şu veya bu nedenle evlenmemiş, yaşı ilerlemiş, işte kırk sekiz yaşında, acaba ben yumurtalıklarımı mı dondursam, yakın sürede evlenirsem, menopoza girersem, çocuk sahibi olmak istersem o zaman dondurulmuş yumurtalardan tüp bebek yaptırırım düşüncesiyle müracaat eden kadınlar var. Böyle düşünseniz de bunun ideal yaşı kırk sekiz yaş değil. Çünkü var olan çok az yumurtayı dondurmuş olsak bile yaştan dolayı gene bu yumurtalıklardan gebelik elde etme şansımız azalacaktır. Şu veya bu nedenle evlenmeyi öteliyorsanız, anne olmayı öteliyorsanız, yumurtalıkları donduracaksanız bunu da kırklı yaşların daha altında yapmanızda fayda var. Bir de tabii yaşamın akışında Anne olmayı takıntılı bir şekilde istememek de lazım. Evet, isteyebilirsiniz ama yaşamın akışında şu veya bu nedenle kırk beş yaşındasınız, kırk sekiz yaşındasınız, hiç çocuğunuz olmadı, belki evliliği de düşünmüyorsunuz. Sadece anne olmaya fixlenerek bütün yaşam planınızı bundan sonraki keyifli süreçlerinize de zarar verecek şekilde hırsla, çünkü ben buna hırs diyorum, gerçekten bir takım şeyler olmuyorsa illa olsun diye uğraşmak, çünkü biyolojik bir gerçek var. Yaş ilerledikçe gebelik şansı azalacak. Evet, olabilir mi? Ama bu şansın çok düşük olacağını bilmeniz lazım. Çok düşük bir şans için yaşamın bütün planını işte kırk sekiz yaşında, hatta elli yaşından sonra gebe kalacağım diye uğraşmak bana sorarsanız kendinizi gereksiz yere yormak anlamına gelir. İstediğiniz yaşta anne olabilirsiniz, istediğiniz yaşta gebe kalabilirsiniz. Yumurtalıklarınızdan bir yumurta hücresi atılmış olsa bile gebe kalma şansınız var. Ama az önce dediğim gibi en yüksek ihtimalle bile yirmi üç otuzlu yaşlar arasında en yüksek gebe kalma şansınızın olduğu yaşlar. Burada bile ay başına yüzde yirmi beş gebe kalma ihtimaliniz var düzenli ilişkide. Şimdi yaş ilerledi, yumurtalık kapasitesi azaldı, sağlıklı yumurtanın atılma, sağlıklı yumurtanın oluşma şansı azaldı. Kronik hastalıklar beraberinde yaş ilerledikçe olabilir. Bunlar gebelik potansiyelini azalttı. Bu durumda o zaman olaya daha mantıklı yaklaşmak, var olan şartlara göre hareket etmek, yapabileceğimizi yapıp sonraki süreci kabul etmeyi öğrenmek gerçekten çok daha sağlıklı olacaktır. Sonuç itibariyle kadın demek illaki doğuran demek değil. Kadın demek illaki anne olan demek değil. Ama gene şunun altını çizmek istiyorum. Eğer annelik sizin önceliğinizse o zaman yaşam planınızda, kariyer planınızda anneliği önceliğiniz olmayabilir. O zaman da neyse sizi keyifli ve mutlu hissettiren o şekilde yaşamınıza sağlıkla ve şükürle, var olanı kabul ederek, var olan hali kabul ederek devam etmekte fayda olacaktır. Sevgiyle kalınız.